Hepimiz hayatımızın bir noktasında sormuşuzdur, değil mi? Yani iyi bir hayat yaşamak ne demek diye. İşte bu sorunun peşine düşmek için gelin her şeyin başladığı yere, felsefenin kalbinin attığı Antik Yunan'a gidelim.
Her şey aslında bu basit ama devasa soruyla başlıyor. Bu sadece antik filozofların değil, bugün bizim de kafamızı kurcalayan bir mesele. Antik Yunanlıların bu soruya nasıl cevaplar aradığını görmek, belki de bizim kendi cevaplarımızı bulmamıza ışık tutar.
Şimdi Yunanlılar için bu arayışın tam merkezinde arete diye bir kavram vardı. Areta'yı biz genelde erdem diye çeviriyoruz ama aslında anlamı çok daha geniş, çok daha güçlü, mükemmellik demek. Yani bir atın aretesi, onun potansiyelinin zirvesi olan dört nala koşmasıdır ya, işte insanın aretesi de kendi potansiyelini sonuna kadar gerçekleştirmesiydi.
Ama tabii bu arayış öyle güllük gülistanlık değildi. Tam bu sırada sofistler diye bir grup çıktı ve ortalığı biraz karıştırdı. Dediler ki durun bir dakika, doğru ya da yanlış diye mutlak bir şey yok. Her şey kişiye göre değişir. E şimdi eğer onlar haklıysa o zaman iyi bir yaşam arayışının da bir anlamı kalmıyordu. İşte bu meydan okuma felsefeyi evrensel bir ahlak temeli bulmaya iten asıl kıvılcım oldu.
Ve işte tam da bu entelektüel kaosun ortasında sahneye biri çıkıyor, Sokrates. O felsefeyi yıldızlardan, gökyüzünden alıp insanın kendisine, sokağa indiren kişi. Teleskopu bırakıp aynayı bize çeviren adam. Bizim arayışımız da tam olarak onunla başlıyor.
Sokrates'in dehası neydi biliyor musunuz? Bize hazır cevaplar sunmamasıydı. Onun asıl yaptığı şey o meşhur sorgulama yöntemiyle aslında ne kadar az şey bildiğimizi yüzümüze vurmaktı. Bildiğimizi sandığımız her şeyi temelden sarsıyordu. Yani bize cevapları değil, doğru soruları sormayı öğretti.
Sokrates'in bu sorgulama mirasını alan öğrencisi Platon ise konuyu bambaşka bir seviyeye taşıdı. O, iyi bir yaşam için bize adeta mükemmel ve asla değişmeyen ideallere dayanan, gökyüzünden çizilmiş dev bir harita sundu. Platon'un felsefi evreninin merkezinde her şeye ışığını veren bir güneş gibi parlayan iyi ideası var. Ona göre ahlaklı ve iyi bir insan olmak ancak bu nihai ve kusursuz iyiyi anlamakla, ona ulaşmaya çalışmakla mümkündü.
Platon'a göre iyi bir insan olmanın yolu ruhumuzun içinde bir denge kurmaktan geçiyordu. Düşünün, ruhumuzun üç parçası var: akıl, irade ve arzular. Akıl, bilgelikle bir kaptan gibi gemiyi yönetmeli, irade cesaretle aklın emirlerini uygulamalı ve arzularımız da ölçülülükle kontrol altında tutulmalı. Kulağına kadar tanıdık geliyor, değil mi? Hani bugün duygusal zeka ya da öz disiplin diyoruz ya, işte onun felsefedeki antik kökleri.
Peki bu içsel dengeyi, bu muhteşem uyumu yakaladığımızda ne oluyor? İşte o zaman adalet ortaya çıkıyor. Platon'a göre adalet hem insanın içinde hem de toplumda en yüce erdemdi ve bu içsel harmoninin bir sonucuydu.
İşte bu alıntı Platon'un idealist bakış açısını harika bir şekilde özetliyor. Onun için en anlamlı, en dolu yaşam bu ebedi gerçeklerin peşindeki felsefi bir arayıştı.
Ama sonra Platon'un en parlak öğrencisi Aristoteles geldi ve dedi ki, bir dakika, belki de cevaplar gökyüzündeki o mükemmel idealarda değil, tam burada, ayaklarımızın altındaki dünyadadır. Aristoteles, hocasının aksine odağını pratik yaşama, yani tam buraya ve şimdiye çevirdi. Bu felsefe tarihinde adeta bir devrimdi.
Haydi şimdi gelin Aristoteles'in bize sunduğu o daha pratik, daha insan işi ve ayakları yere basan rehbere bir bakalım. Onun rehberi tamamen karakterimiz ve gündelik eylemlerimiz üzerine kurulu.
Aristoteles'in bütün felsefesinin anahtarı aslında tek bir kelimede saklı: denge. Yani meşhur altın oran ya da orta yol. Ona göre erdem, katı bir kural listesi değil, hayatın içinde pratik bilgelikle, yani phronesisle bulduğumuz hassas bir dengedir. Bütün mesele eylemlerimizde bu dengeyi yakalayabilmek. En klasik örnekle başlayalım. Cesaret. Şimdi her tehlikeden kaçmak korkaklıktır, bu bir eksiklik. Her kavgaya gözü kapalı atlamaksa pervasızlıktır, bu da bir aşırılık. Gerçek cesaret bu ikisinin tam ortasındaki o akıllıca dengede durmaktır.
Başka bir örnek düşünelim, cömertlik. Bir uçta her kuruşun hesabını yapan cimrilik var, diğer uçta elindekini avucundakini düşüncesizce saçan savurganlık. Cömertlik ise tam ortasıdır. Doğru zamanda, doğru kişiye, doğru miktarda vermeyi bilmektir. Son bir örnek daha, bu da çok önemli, ölçülülük. Hayatın zevklerine karşı tamamen kayıtsız kalmak bir eksiklik. Her türlü hazza ve arzuya kapılıp gitmekse bir aşırılık. Ölçülü olmak ise bu zevklerden kararında doğru bir şekilde faydalanmayı bilmektir. Gördüğünüz gibi Aristoteles için her şey dengede.
Peki tamam, bütün bunları yaptık, dengeyi bulduk, erdemli davrandık. Sonra ne olacak? İşte Aristoteles'in cevabı eudaimonia. Bu kelimeyi basitçe mutluluk diye çeviremeyiz çünkü çok daha derin. Bu, iyi yaşanmış, potansiyelini sonuna kadar kullanmış bir hayatın getirdiği o kalıcı huzur, doyum ve kendini gerçekleştirme halidir. Yani insanın tam anlamıyla çiçek açmasıdır.
Şimdi bu 3D filozoftan öğrendiklerimizi toparlayıp bugüne, kendi hayatımıza getirelim. Bunu adeta bir antik bilgelik alet çantası gibi düşünün.
Gördüğünüz gibi aslında her biri bir sonrakinin temelini atıyor. Sokrates, sorgula diyor, kendine dürüst ol. Platon, bir hedefin olsun, içinde uyumu ara diyor. Aristoteles ise o hedefe giden yolda dengeyi bul ve bunu eylemlerinle, alışkanlıklarınla göster diyor. Ne kadar güçlü bir yol haritası değil mi?
İşte antik çağdan bize uzanan bu muhteşem rehber bu. Ama şimdi asıl soru size dönüyor. Bu fikirleri kendi modern hayatınıza uyguladığınızda sizin için gelişmek, çiçek açmak ne anlama geliyor? Sizin kişisel eudaimonianız neye benziyor?